Merhaba, Malumat kanalına hoş geldiniz. Sizlere bölgedeki son dakika gelişmeleri aktarmak için kısa bir video hazırladım. Hazırsanız başlıyoruz. Türkiye'den Libya'ya askeri sevkiyatlar devam ediyor. Bugün İstanbul'dan Misrata şehrine A dört yüz M askeri kargo uçağı malzemeler getirmek için uçtu. Aynı zamanda ilk defa WATTİYE hava üssüne C yüz otuz tipi askeri kargo uçağı Konya'dan WATTİYE hava üssüne indi. WATTİYE hava üssüne yapılan saldırıdan sonra ilk defa bir uçağın buraya inmiş olması artık üssün uçak iniş kalkışı için yeterlilik kazandığını bize göstermektedir. Türkiye olarak Libya'da Sirte operasyonunun arkasında yer alıyoruz. Her ihtimale karşı bize uçaklarımız için bölgede bir üs lazımdı. Artık zaman geldi. Sirte bölgesinde elektronik karıştırma sistemleri devreye girdi. Bölgede sinyallerde parazitlenme başladı. Artık Hafter'in iletişimini kesme zamanı. Bu sinyal karıştırmalar Bayraktar İHA'ların pansirleri avlamak için kullanılıyor. Bayraktarlar için güvenli bir sinyal hattı oluştururken düşman hatlarına elektronik taarruzla sistemlerin işlevsiz hale gelmesi neden oluyor. Rus Wagner'e ait pansirler avlanmak üzere Sidre Limanı'ndan Sirte şehrine doğru kaydırıldı ve aktif hale getirildi. Sahada elektronik ve teknolojik savaşlar başladı. Sıra barutun ateşlenmesinde. Bölgede diplomatik görüşmeler hız kazandı. Merkel, Putin ile Ukrayna ve Libya konusunu görüşürken Bin Zayed, Merkel ve Putin ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Bölge çok sıcak ve başkentlerde olağanüstü bir görüşme trafiği sürüyor. Birleşik Arap Emirlikleri, Arap topraklarının bölgesel bir müdahale aracı olarak kullanılmasını kabul etmiyoruz açıklamasında bulundu. Bunların sesi genelde Türkiye bir operasyon yaptığında çıkıyor ne hikmetse. At sahibine göre kişner diye bir söz vardır. Artık sahibi kim? Siz biliyorsunuz bunu zaten. Suriye'nin El Bab kentine Rus hava saldırısı yapıldı. Önce WATTİYE hava üssü saldırısıyla bir mesaj verdiler. Ardından Azerbaycan üzerinden mesajın dozunu arttırdılar. Şimdi ise Suriye üzerinden en son mesajını veriyorlar. Tüm bu mesajlar Sirte operasyonunu önlemeye yönelik. Tüm bu mesajların ardından Sirte operasyonu başlar mı? Bu operasyon geleceğini ancak kararlı duruş, azim ve gayret iradesi belirleyecek. İradesi zayıf olan yarı yoldan dönecek. Şu ana kadar sahadaki gelişmeler her iki tarafın da pozisyonlarında ısrar ettiğini bize gösteriyor. Çakmağa bir kez basarsanız artık geri dönmek olmaz. Sahadaki gelişmeleri izlemeye devam edeceğiz. Malumatta kalın ve bizi takip etmeyi unutmayın. Muhabbetle selamlıyorum. İyi günler.